Heh, gel, gel Fatma ablacığım gel. Hoş geldin, gel. Nasılsın Fatma ablacığım?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Senden ne haber?
Çok şükür.
Nasıl? O zenginlerin kızıyla hala görüşüyor musun?
Allah korusun, ne demek görüşüyor musunuz? Biz evlenmeyi düşünüyoruz Fatma abla ya. Ya güzel ablacığım ya, o nasıl laf öyle şeytan kulağına kurşun?
Nurhancığım bak bu işler düşünmekten olmuyor çocuğum. Ben de her pazartesi günü rejim yapmayı düşünüyorum. Ama düşündüğüm gibi kalıyor, başlayamıyorum.
Bak sen bana kız falan bakma, boşuna yorulursun Fatma ablacığım. Benim için hayatta bir tane kız var, o da Biricik.
Ee, ne yapıyorsun? Bayramda koç gidiyor mu kız evine?
Koç mu?
Ha, adettendir çocuğum. Bayramda koçun boynuna, boğazına altın takarsın, kızın evine gönderirsin.
Koçun boğazına, boynuna altın mı? Ha, koça niye altın takıyorum ya? Ya illa takacaksam giderim altını alırım, Biricik'e takarım.
Olmaz çocuğum, olmaz Nurhancığım. Hele hele onlar zengin kısmı kesin beklerler koçu.
Hadi ya, vallahi mı?
Neyse ben seni söyleyeyim de sen ister götür, ister götür. Kendin bilirsin. Hadi kolay gelsin aslanım. Hadi çocuğum.
Tamam. Koç mu?
Bize koç mu göndereceklermiş?
Evet canım.
Ne koçu bu?
Yaşam koçu.
Yaşam koçu mu?
<laughs> Ay espri yapıyorum ayol. Ne koçu olacak? Bayağı bildiğin boynuzlu koç.
Ya bizim koça moça ihtiyacımız yok.
Hayatım sinirlenme. İnsanların adetleri böyleymiş. Yani hani bizim koç gibi oğlumuz var, size onu verdik manasında.
İstemez Serpil, bizim koça moça ihtiyacımız yok diyorum ya.
Ama kızının var canım.
Sen ne diyorsun Serpil?
Yanlış anlıyorsun yani, kötü bir manada söylemedim. Yani adetleri yerine getirmeyin deyip koçu geri çevirirsek kızın çok üzülür hayatım. Akışına bırak.
Zaten akışına bıraktığımız için bunlar başımıza geldi ya.
Hayır canım. Negatifsin, çağırıyorsun, onun için oluyor her şey. Lütfen rica ediyorum, bırak insanlar adetlerini yerine getirsin.
İyi, getirsinler bakalım.
Mahmut, nereden çıktı bu altın takılı koç götürmeler filan?
Vallahi ne bileyim Badire, Burhan söyledi, adetmiş. Herhalde zengin aile filan istedi.
Hani ortada fol yok, yumurta yok. Altınlı koç istiyorlar. Mahmut, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kız benim oğlumun iliğini kemiğini kurutacak.
Onu ben biliyorum. Sen bunu oğluna söyle. <laughs> O da geldi işte.
Hadi baba hadi. Hadi çıkalım.
Oğlum nereye?
Koç alacağız anneciğim. Yarın da Biricikleri götüreceğiz. Adettenmiş.
Oğlum ortada söz yok, nişan yok.
Olmaz anne, gö- götürmemiz lazım. Zaten adamın başına yeterince iş açtım. Bari şu işi doğru düzgün yapayım ya. Hadi baba, hadi anne. Kalkın hadi.
Tamam oğlum, tamam.
Ne oldu Badire? İlik kemik hiçbir şey söyleyemedim. Söylenmiyor değil mi? Söylesen de zaten senin oğlun dinlemiyor. Aşk bunun gözünü kör etmiş kör. Burnunun ucunu bile görmüyor.
Evet. Ne kıza ne ailesine laf söyletmiyor.
Baba! Tamam geliyoruz oğlum ya.
Hoş geldiniz Sarp Bey, iyi bayramlar.
Hoş bulduk Şükrücüğüm, hoş bulduk, hoş bulduk. Var mı bir havadis?
Hiçbir şey yok efendim.
Bırak şimdi Şükrü. Vardır sende bir şeyler. Peki bu bayram harçlığı hafızanı tazeler ha? Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi bir şey yok. Olsa söylemez miyim efendim? <laughs> Gerçekten yok. Havadis olarak şey var efendim. O da havadis sayılırsa. Nurhan Bey ve ailesi koç getiriyormuş.
Koç mu?
He, koç. Adetleri böyleymiş.
Vay uyanık vay. Kayınpederin gözüne girmeye çalışıyor ha?
Yok be Sarp'cığım. O Nurhan denen adam çabuk olsa Kemal Bey'in gözüne giremez ya.
Yok yok. Yine de meydanı boş bırakmamak lazım. Ben de bir şey alayım ya. Ben o zaman boğa alayım ha?
Boğa mı?
Ha.
Vay bravo. Tabii size büyük baş yakışır efendim. Öyle koyun, koç falan sizi kesmez.
Tabii canım. Kaç paradır bu boğa?
Vallahi üç dört bin lira diyorlar efendim.
Yok deve.
Yok bu söylediğim boğanın fiyatı efendim. Develer yedi sekizden gidiyor.
Neyse ya. Rüyam için feda olsun. Katlanacağız artık. Ne yapalım? Al bakalım. Koş. Çabuk ol. Koş. Koş Şükrü. Koş Şükrü.
Nurhan o altını hayvana sonra taksaydık.
Ya ne olacak anne? Kamyonun arkasında duruyor hayvan işte ya. Hayır anlamadım ki. Bir altın taktık diye kasada mı taşıyacaktık koçu ya?
E biz de kasada taşıyoruz. Kamyonun kasasında.
Yani Mahmut koyun can derdinde, sen komiklik derdindesin.
Bak babacığım, güzel babacığım, oraya gidince bir arıza çıkmasın lütfen ya. Bak bayram günü bir tatsızlık olmasın lütfen baba ya.
Oğlum sen bunu bana söyleyeceğine o kayınpederinin olacak Nursuz'a söyle.
Nurhan bunların başka böyle pahalı adetleri var mı?
Pahalı adet mi?
Nurhan baksana kurbanda altınlı koç istiyorlar. Şeker bayramında şekerci dükkanı isterler herhalde.
Ya anneciğim onlar bir şey istemedi ki, biz götürüyoruz.
Ne? Biz mi götürüyoruz? Yani sen adet dedin.
İyi de babacığım onların değil bizim adetler böyleymiş. E Fatma ablam öyle söyledi.
Allah Allah.
Eskiden köylerde olurdu öyle adet. Şehirde olmaz çocuğum.
Ya senin Fatma ablan kendi götürüyor muymuş ki? Bize söylüyor. Tövbe tövbe.
Mahmut gel eve dönelim. Böyle koyunun altına gitmeyelim.
Bir dakika, olmaz anneciğim. Hayır, hayır olur mu öyle şey ya? Haber verdik insanlara, bizi bekliyorlar. Gitmesek ayıp olur, rezil oluruz. Tamam bitti gitti. Gidiyoruz hadi baba, gidiyoruz. Anneciğim lütfen hadi. Hadi anneciğim.
Tamam çocuğum tamam.
Heh. Şükrü?
He.
Bu ne be?
He. Nurhan koç getirince Zarp Bey de bunu aldırdı bana.
Aa, ne oldu? Zarp Bey hani Nurhan Bey'i damat yerine koymuyordu? Birdenbire kıskanıverdi belli.
Zarp Bey onu ezer, ezer de geçer. Böyle portakal püresi gibi ezer vallahi. Şş, ben sana bir şey söyleyeyim mi Meryem? Bugün var ya Zarp Bey cüzdandan bir çıkartışta bir boğa parası çıkarttı. Kız iki yüzlük banknotları ben yeni gördüm. Gerçekten varmış kız, efsane değilmiş kız.
Tamam Şükrü tamam, fazla konuşma. Sen bunu doğru düzgün bağladın mı onu söyle. Sonra kaçacak maçacak biz arkasından koşacağız.
Bir şey olmaz ya. Ben bunlarla büyüdüm kızım. Bunlar ne var? Boğacık mı? Bunlar büyüklerini gördüm.
Belli canım sen onların arasında büyüdün. Hadi kolay gelsin.
Şşt. Hey.
Ya bir traktör sesi mi duydum? Geliyorlar galiba.
Yok hayatım. Onlarınkisi traktör değil. Böyle karpuz kamyonu.
Ya ben babacığım isterseniz ben bir bakayım yani.
Geldiler herhalde. Hadi karşılayalım biz. Tamam. Tamam.
Nurhan Bey o koçun alnındaki ne?
A- altın efendim.
Altın. Demek sizin koç süsüne düşkün. Bir ruj falan da sürseydiniz keşke.
Nurhancığım koç ne olacak?
Anne ne olacak? Burada duracak ya. Salonuna götürecek halimiz yok ya.
Serpil. Ya koçun alnına altını niye taktılar ki bunlar?
Acaba bizim de bir takı takmamız gerekiyor mu koça bir tanem?
Bizde böyle adeti yoktur ama eğer gerekirse takarız tabii yani.
Ay tamam ayakta kaldık. Lütfen buyursunlar. Buyurun.
Buyurun, buyurun efendim.
Buyurun.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.